Engin Bey selam.
Selam Buse.
Ee, öncelikle çok güzel ve güneşli bir havada Bodrum'da Velux Yalıkavak projesindeyiz. Ben de projede çalışan bir satış yetkilisi olarak öncelikle projenin bitimine çok az kaldı ve çok heyecanlanıyorum. Alıcılarımız için, müşterilerimiz için size bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Projemizin son durumu hakkında bize birkaç bilgi verir misiniz acaba?
Tabii ki. Öncelikle ben ev sahiplerimizin burada bu sene sezonu geçirecek olmalarından çok mutluyum. Çünkü Nisan sonu Mayıs başı gibi projemizi teslim etmeyi planlıyoruz. Bu da müşterilerimizin, ev sahiplerimizin kesinlikle bu sene kendi sahillerinde, kendi denizlerinde, kendi kumsallarında sere serpeye güneşlenip bütün bir yazı geçirecekleri keyifli bir yaz olacağı için çok mutluyum. Projemiz yüzde seksenlik doksanlık aşamada. Teslim tarihimizle ilgili herhangi bir değişiklik yok. E, planlanan önde giden bir şantiye çalışması içerisindeyiz. Yaklaşık bugün üç yüz kişinin çalıştığı bir şantiyede bulunuyoruz Buse. O yüzden içimiz çok rahat. Burada aynı zamanda çok geniş bir sosyal tesis alanları var. Bir dünya markası bir otelimiz var. Bu dünya markası otel projeye çok büyük bir marka değeri katıyor. Bu da Bodrum için artık çok önemli.
Engin Bey, biliyorum ki Bodrum'da uzun yıllardır proje satışındasınız.
Evet, yaklaşık on yıldır.
Ee, bayağı bir uzun bir süredir ve e, Velux Yalıkavak projesinde de satış müdürü olarak devam ediyorsunuz. Peki sizce Velux Yalıkavak projesini diğer projelerden ayıran en önemli etkenler nelerdir?
Öncelikle Yalıkavak'tan Turgut Reis hattına kadar olan sahil hattında bu konseptteki bu kadar çeşitliliğin olduğu tek projeyiz. Yalıkavak Marina biliyorsun ki artık Bodrum'un bir cazibe merkezi. Yalıkavak Marina'ya karayoluyla yani taşıtla sekiz on dakikada deniz taksi hizmetimiz olacak biliyorsun burada. Deniz taksiyle üç dakikada gidilen bu konsepte başka bir proje yok. Ev sahiplerine bu büyük bir kolaylık sağlıyor. Çünkü dikkat ettiysen neredeyse her müşterimiz Yalıkavak merkezli bir ev sahibi olmak istiyor.
Bu alıcılarımız tarafından çok da beğenilen bir özellik, çok güzel bir hizmet.
Böyle. Kendi sahilimizi, kendi kumsalımızı, kendi alanlarımızı kullandığımızın altını mutlaka çiziyorum ben her gelen kişiye. Çünkü bu çok önemli. Burada ömür boyu bir sahil kullanımına sahip insanların ev sahibi olması bence çok güzel bir şey. Neden Velux sorusunun cevabını ilaveten şunu da söylemek isterim. Biz sadece Bodrum'da hizmet veren bir firma değiliz. Biz sadece Bodrum'da inşaat yapan bir firma değiliz. Ankara, İstanbul, İzmir'de de devam eden sayısız şantiyemiz var. Bugüne kadar teslim ettiğimiz binlerce daire var. Bu aslında müşteriler için güven telkin etmek açısından çok önemli.
Peki biraz da projemizdeki ev tiplerinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki bu da çok önemli çünkü karma bir projeyiz. Karma bir projeden kastım da şu. iki artı birden altı artı bire kadar geniş bir yelpazemiz var. yüz dört metrekare evden yedi yüz elli metrekare eve kadar bir çeşitliliğe sahibiz. Bu yüzden de her bütçeye hizmet verebilecek bir projeyiz biz. iki artı bir, üç artı bir rezidans dairelerimiz var. dört artı bir ikiz villalarımız var ki bunlar birbirini görmeyecek şekilde separe edilip müşteriye bu anlamda bir müstakillik de sunuyor. Zaten beş artı bir ve altı artı birler tam müstakil olup altı artı birlerimiz en ön sıra malikanelerimizden oluşuyor. Bu da e, müşterileri mutlu eden bir karma oluyor.
Alıcılarımızı en çok ilgilendiren soruya gelmek istiyorum aslında.
Evet.
Biliyorsunuz ki e, sonuca baktığımızda her şey bütçe dahilinde gelişiyor.
Kesinlikle.
Şu anda Velux Yalıkavak projesinin sunmuş olduğu ödeme koşullarından da bahseder misiniz?
Tabii ki çok önemli bir noktaya değindim Buse.
Şöyle ki az önce verdiğim ev tipleriyle aslında paralel bir cevap vereceğim sana. Nasıl ev tiplerimiz iki artı birden altı artı bire kadarsa bizim bütçelerimiz de öyle. Bütçelerimizin de aralığı çok. O yüzden aslında e, her bütçeye hitap edebilen bir projeyiz biz. Ödeme kolaylığında ise şöyle, proje sona yaklaştıkça biliyorsun ki vadeler azalır Bodrum'da. Bizim halihazırda hala yüzde elli peşin kalanı on iki ay vadeli bir satış imkanımız var. Bugün denize sıfır projelerde tapu verilmezken biz kat mülkiyetli bir tapuya sahibiz. Bugün artık böyle bir sistem biliyorsun ki yok.
Yok.
Bu da e, alıcılar için çok önemli.
Peki o zaman son olarak alıcılarımız Velux Yalıkavak projesi hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorlarsa bizi arayabilirler diyorum.
Kesinlikle videonun sonunda bir telefon numaramız olacak. Oradan bize ulaşabilirler.